Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin on dokuz mobilde bu bölümde neler yapacağız? Arkadaşlar uzun zamandır kadro tanıtımı yapmadım. Ee, bayağı bir kişi sordu. Ne kadar siyah topum var? İşte kadronu tanıtır mısın? Kadronu gösterir misin? Ee, uzun zamandır böyle bir, yani PES on dokuzda böyle bir video yapmadım. Ee, on sekizde de, e, bayağı bir ortalarda yapmıştım herhalde. O yüzden kadromun son halini sizlere göstermek istiyorum. Bir tanıtım videosu olacak bu biraz da. Ama öncelikle arkadaşlar şu MyClub parasına bir değinmek istiyorum. Ee, ne, neden bu kadar çok? İşte MyClub parası kasabilir miyiz? Nasıl kasarız vesaire sorular geldi. Hemen onlara çok kısa bir yanıt vermek istiyorum. Arkadaşlar PES on sekiz zamanında, daha PES on dokuz çıkmadan, yani iki üç ay önce ilk duyurular yapıldığında, yani PES on dokuzla alakalı bilgiler gelmeye başladığında, e, biz fark ettik ki, işte Kenan abiyle de istişare yaptık zaten. E, fark ettik ki yani PES on dokuzda, e, MyClub parasının kasılmayacağını, yani çok zor kasılacağını, e, düşünerekten artık MyClub parasıyla top açılımı yapmayı bıraktık. Yani bakın, e, PES on dokuz çıkmadan iki üç ay önceden, e, MyClub parasıyla top açmayı bıraktık arkadaşlar biz. Çünkü, e, oyunun içeriğini gördüğümüzde anladık ki, e, bunun, e, yani MyClub parasının zor kasılacağını, çünkü, e, iki yüz elli MyClub parasına top açacağımızı gördük. Hem de, e, işte, e, yüz MyClub parasına açabileceğimizi gördük haftanın oyuncularından vesaire vesaire. E, bu yüzden, e, MyClub parasının kasılamayacağını, çok zor kasılacağını, birikmesinin zor olacağını düşünerekten, e, üç ay önceden, yani on dokuz çıkmadan üç ay önceden MyClub paralarını biriktirmeye başladık. E, tabii her videomda da o dönemde, e, açıklama yaptım. Arkadaşlar bakın, MyClub parası kasmak zor olabilir. MyClub paralarınızı biriktirin. Her zaman top açmayın. Haftanın oyuncuları gelecek, işte şunlar gelecek, bunlar gelecek vesaire vesaire. E, dedik, anlattık. Dinleyenler oldu. Birçok kişi dinledi. Ama, e, bu şöyle söyleyeyim, yüzdeye vurursak yüzde beş diyebilirim. Yani yüzde beşlik bir bölüm sadece bizi dinledi. E, ve şu anda haftanın oyuncuları geldiğinde kafası rahat bir şekilde top açabiliyor. Tabii sen ne yaparsın? Örnek veriyorum, gider sıfır hesap açarsın. İşte, e, oradan hediye MyClub paraları gelir. iki yüz üç yüz açarsın. Ondan sonraki hafta tekrar bir tane daha açarsın. Tabii bu senin tercihin, e, sizlerin tercihi. Ama ben hesabımda MyClub parasını bu şekilde kastım arkadaşlar. Hemen daha fazla sözü uzatmadan takımıma girelim. Yani böyle bilgilendirmeler yapıyorum arkadaşlar. Mutlaka kanalı takipte kalın. Ee, o zaman dinleyen arkadaşlarımız çok karlı çıktı. Şu anda kafaları rahat. Haftanın oyuncuları istediği kadar gelsin. Kulüp selection istediği kadar gelsin. Hemen başladık arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo benim en eski oyuncularımdan bir tanesi. PES on yedi döneminde buldum arkadaşlar Ronaldo'yu. E, hala mevcut bende. Onu Portekiz milli takımı gelmişti. E, sadece yirmi iki tane oyuncu vardı ama şu anki gelen box draw'lar gibi değil. Şimdi bir geliyor, içinde yüz tane oyuncu var, yüz elli tane oyuncu var. O zaman sadece e, yirmi iki tane oyuncu vardı. Çok gö-, güzel dönemlerde, o zaman P E S'in, e, çok güzel olduğu dönemlerde gerçekten PES on yedide Ronaldo'yu ikinci topta bulmuştum. Ee, bakalım kaç tane siyah topum var. Öncelikle onu bir sayalım arkadaşlar. Aynı olan oyuncular da var. İnşallah atlamam. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli üç, elli beş, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş altı tane normal siyah top varmış kadromuzda. Yani e, normal standart olarak bulduğumuz oyunculardan yetmiş altı tane varmış. E, diğerleri de zaten e, efsaneler ve haftanın oyuncuları. E, yetmiş altı tane de bu şekilde topumuz varmış. Sizler de arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım kaç tane e, siyah topunuz var, kaç tane efsaneniz var. Yani şöyle yazabilirsiniz. İşte benim e, bu kadar siyah topum var. Örnek veriyorum seksen, seksen beş tane siyah topum var. beş tanesi efsane. İşte e, yetmiş tane siyah topum var. on tanesi efsane diye yazabilirsiniz. Bizim toplamda seksen beş tane siyah topumuz varmış. Efsanemiz kaç tane varmış siyah top olarak? bir, iki, üç, dört, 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 beş, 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 altı tane de efsane siyah topumuz varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haftanın oyuncularından Anthony Lopez ve Koulibaly'yi bulduk. Koulibaly'yi arkadaşlar e, müthiş bir geliştireceğim. Max seviyeye kadar ulaştıracağım. Gerçekten daha şu anda bile ikinci seviyede olmasına rağmen muhteşem bir oyuncu. Ya o kadar çok oyuncu oldu ki artık yani e, karar veremiyorsunuz. Cafu'yu geliştirmem lazım. Bunların hepsini geliştireceğim. Kadrom da bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere bir tanıtım yapmak istedim. Sizler de dediğim gibi abartmadan yani e, gerçek dışı olmayan rakamları yazmayın arkadaşlar. E, sizler de benim işte kadromda bu kadar siyah topum var, şu kadar siyah efsanem var. Veya altın, işte siyah altın, e, siyah efsaneleri de yazabilirsiniz. Altın efsaneleri de yazabilirsiniz. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki P E S iki bin on dokuz mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.